İkinci hikaye, bir başka sefer odalardan birinde beyaz bir tahtayı temizliyordum ve aniden arkamdan küçük bir kız çocuğunun gülüşüne benzeyen bir ses duydum. Burası eskiden bir üniversiteymiş. Binada çocuk olmaması gerekiyordu ve bina zaten kapalıydı. Asıl tüylerimi diken diken eden şey, koridor kapısına doğru koşan ayak seslerini duymamdı. Ancak bu sesler çocuk ayak sesleri gibi değildi. Sanki 200 kiloluk bir şey tam hızla koşuyormuş gibi geliyordu. Sesi duyduğumu düşündüğüm yere bayağı bakındım ama hiçbir şey bulamadım. En rahatsız edici olan şey, binada nerede olursan ol hep izleniyormuş gibi hissediyor oluşumdu. Bu üstümden atamadığım bir duyguydu ve patronum da burada çalışan hemen hemen herkesin aynı şeyi hissettiğini söylemişti. İşte böyle. Orada çalışmak gerçekten tuhaf bir deneyimdi ve sonunda o binada neler döndüğünden uzaklaşmak için kardeş binasına nakil istedim.